Geçtiğimiz çarşamba günü final maçında Kapaklı Spor'u son saniye basketiyle yenerek ikinci Lig'de şampiyonluğu adını yazdıran Çayırova Belediyesi basketbol takımının büyük başarısı ilçede coşkuyla kutlandı. Şampiyonluk kutlamasına Çayırova Belediye Başkanı Bünyamin Çiftçi, basketbolcular, basketbol takımı teknik heyeti ve Çayırovalı vatandaşlar katılım sağladı. Programda bir konuşma gerçekleştiren Çayırova Belediye Başkanı Bünyamin Çiftçi, final maçında saniye değil sıfır virgül dördüncü saniyede şampiyonluğu aldık dedi.
Çayırova'mızı spor şehri yapacağız dedik. Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur. Biz her bir kardeşimizin, özellikle çocuklarımızın, gençlerimizin spor yapabilmelerinin önünü açma gayreti içerisinde olduk. Ve yaklaşık iki sene önce kurduğumuz basketbol takımı iki sene üst üste ilk sene üçüncü ligden şampiyon olarak ikinci lige çıktık.
Çiftçi ve sporcular hep birlikte ikinci lig şampiyonluk kupasını kaldırdı. Türk rock müziğinin sevilen isimlerinden Kıraç'ın da konser verdiği kutlamalara katılım yoğundu.
İnanın çok gururlandım.